İlk düdük çaldı. Maç başladı. Keyifli seyirler diliyorum. Felix Uduokhai. Savunmanın arkasına Rafa Silva hareketli. Rafa Silva nefis kontrol. Rafa Silva. Hakem oyunu devam ettiriyor değerli seyirciler. Rafa Silva yerde kaldı. Oyun devam etti. Şimdi Da Costa aldı topu. Nuno Da Costa. Sol ayak Nuno Da Costa dışarı vuruyor. Rafa Silva. Rodriguez girdi araya. Kevin Rodriguez. Şimdi Antonin Barak. Bir kez daha Rodriguez ceza sahasında. Rodriguez vurdu. Savunmadan sekti top. Atak devam ediyor. Mamadou Fall'a doğru. Mamadou Fall yerde kaldı. Mert'in kurtarışı maçtaki ilk isabetli şut oldu. Aynı zamanda bu pozisyon. Rafa Silva. Şimdi Ndour. Ndour kaybetti topu. Hajradinovic. Antonin Barak. Hajradinovic tekrar. Hajradinovic uzak mesafe. Dışarı vurdu. Sağ kanatta tekrar Antonin Barak bıraktı şimdi. Claudio Winck yerden gönderdi. Emirhan karşılıyor. Hajradinovic kontrol sol ayağında. Hajradinovic vurdu, dışarı gitti top. Haris Hajradinovic. Mamadou Fall topu kaybetti. Şimdi sol kanada pas Immobile. Immobile ile geliyor Beşiktaş. Ciro Immobile sokuldu. Immobile nefis bir çalım. Immobile Yaniotis. Korner. Uduokhai. Semih'ten tek pas. Jetson. Tekrar Semih. Semih. Düştü kalktı Semih. Jetson Fernandez. Jetson'dan geriye Ndour. Ondan Masuaku. Rafa Silva'dan koşu var ceza sahasına. Orta geldi en arkaya. Ernest Muçi gol! Ernest Muçi gollerine devam ediyor. kırk beş artı üçüncü dakika, arka direğe nefis bir orta. Ernest Muçi gol attı. Lorenz Sadiku. Masuaku sektirdi. Mamadou Fall son çizgi. Mamadou Fall geriye doğru çıkardı. Hajradinovic aldı şimdi. Ceza sahası, sert vuruş, mükemmel bir gol. Harika bir gol attı Claudio Winck. elli dördüncü dakika. Kimsenin beklemediği yerden tam köşeye gönderdi. bir bir yaptı Claudio Winck. Kasımpaşa beraberliği yakalıyor.
İşte gol değerli seyirciler. Destek geldi. Kevin Rodriguez yerden içeriye. Nuno da Costa bıraktı. Mamadou Fall vurdu, dışarı gitti top. İyi çıktı Kasımpaşa. Rodriguez onun pası Antonin Barak hareketli. Araya girdi Masuaku. Nuno da Costa kazandı topu. Nuno da Costa ceza sahasında. Nuno da Costa geçti rakibini. Geriye çıkardı Antonin Barak. Antonin Barak dışarı gidiyor. Rafa Silva. Güzel paslaşmalar siyah beyazlarda. Onur bu aldı şimdi, Onur Bulut yerden çevirdi. Şerendur vurdu, savunmaya çarptı. Yasin'e çarptı, kornere gitti top. Muçi'den çalım şimdi, yerde kaldı Muçi. Sarı kart çıkıyor Nuno da Costa. Rafa Silva geldi. Rafa Silva müthiş çıkardı Yanniotis. Doğrudan kaleye Rafa Silva. Yanniotis kornere çeliyor. Wink. Bir kez daha Cafu. Masuaku kesti. Masuaku kaybetti topu. Mamadou Fall ortaladı arkaya doğru. Aytaç kontrol etti. Ceza sahası, Aytaç vurdu. Savunmaya çarptı. Top ağlara gitti. Gol! Aytaç Kara girer girmez. Kasımpaşa öne geçiyor Aytaç'ın golüyle. Masuaku'nun kaybettiği top. Aytaç golü atıyor. yetmişinci dakika. Skor iki bir oldu. Masuaku burada topu kaybetti. Mamadou Fall onun ortası. Arka tarafa gelen top Aytaç kontrol etti. Savunmadan sekti, ağlara gitti. Aytaç Kara öne geçirdi Kasımpaşa'yı. Can çalım düşündü, kaybetti. Aytaç kalktı ayağa. Şimdi çalım. Brekalo ayakta kaldı. Gladio Wink ceza sahasında. Wink ortaya çevirdi. Vuruş topu ağlarda Mamadou Fall. seksen sekizinci dakika üç bir. Mamadou Fall golü atıyor. Kasımpaşa farkı ikiye çıkartıyor. Beşiktaş deplasmanında üç biri buldu Kasımpaşa. Mamadou Fall. Brekalo iyi taşıdı topu. Sonrasında Wink ortaya çıkardı. Mamadou Fall köşeye gönderdi topu.
Şimdi Nuno da Costa. Topuk pası düşüncesi geçmedi Uduokhai. Nuno da Costa kartı gördü. Kırmızı kart. İkinci sarı ve kırmızı kart. Nuno da Costa oyundan atılıyor. doksan artı ikinci dakikada on kişi kaldı Kasımpaşa. Gedson Fernandes. Salih. Savunmanın arkasına Semih hareketli. Semih karşı karşıya. Semih Kılıçsoy dışarı vurdu. Mutlak bir gol pozisyonu. Semih değerlendiremiyor. Ve bu pozisyonla maç bitiyor değerli seyirciler. Kasımpaşa Beşiktaş'ı deplasmanda üç bir mağlup ediyor.